Ziya'nın dediğine göre bunlar insan kaçırırmış. Parası olanın parasını, olmayan da böbreğini alırlarmış karşılığında. Bildiğin insan kaçakçısı. Gaddar adamlar. Merhametsiz, vicdansız olur bunlar.
Ziya Bey'in ne işi var peki bu heriflerle?
Kurt kocayınca köpeklerin maskarası olur emmi. Bilmez misin? Bizim koca Ziya da bunların maskarası olmuş. Elini vermiş, kolunu alamıyor belli ki. Yazık.
Baba, bir şey dedi mi? Bir şey bulabilir miymişiz?
Yok oğlum. İnsan kaçakçısıdır bunlar diyor. Başka bir şey söylemedi.
Paşa, kim yapar bu işleri?
Vallahi evlat, o işlere girenlerle bizim selamımız sabahımız olmaz. O yüzden bilmeyiz de.
Olmalı. Bir yolu olmalı. Hadi abiler hadi çalıştıralım saksıları hadi.
Tırcı Recep. Tırcı Recep. Medet hatırladın mı Tırcı Recep'i?
Evet abi.
Yurt dışına bizim mallar taşırdı.
Evet abi, en son aradığımızda da ben artık o işleri bıraktım, kaçak yol taşıyorum, parası daha iyi demişti.
Tamam, nereden bulabiliriz?
Ben adresini biliyorum.
Yaz adresi var.
Eğer son olaydan ötürü böyle yapıyorsan ayıp ediyorsun.
Onunla alakası yok. Aramızda Baykal'ı en iyi bilen sensin. Sen Baykal'ın mekanlarına git, Medet'le. Özellikle de bilmediklerimizi. İki taraflı saldıralım. Belki bize elbiseye ulaşmaya çalışırken siz Baykal'ı alırsınız. Ondan.
Adres Medet, kağıt kalem ver.
Abi kağıt kalem.
Selim şuradan kağıt kalem ver, adres yazalım.
Abi dur sen.
Ya hadi Medet, hadi çabuk.
Şunu aldım ama.
Hadi bakalım. Bir kısmımız çıkacak buradan.
Sen, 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 siz ikiniz, siz ikiniz. Hadi!
Hadi. Hadi.
Hadi, hadi, hadi.
Hadi.
Çocuklarım nerede?
Çocuk sıcak, iyi değil. Doktor.
Doktor mu? Doktor yok. İsterseniz gelin özel hastaneye gidelim.
Getirin.
Kızım. İyi misin? Bir şey yapmadılar değil mi? Ah, canım benim, gel kızım.
Hayatta olmana sevindim. İyi misin?
Sağ ol anne. Eksik olma. Ah, canım. Oh. Gel, gel. Tamam. Bakın bakayım hele. İyi misiniz? Bir şey yapmadılar değil mi size?
İyiyiz babaanne.
Tamam. Annemler nerede? Ah, anne. Anne. İyi misin? Otur. Otur kızım. Sen geç şuraya otur. Gel kızım buraya. Otur. Otur. Anne. Canım. İyi misin? İyiyim. Sen? İyi. İyiyim. Tamam canım.
Yeter! Kesin! Oturun!
Geç şuraya. Geç kızım.
Yoksa sonsuza kadar ayrılırsınız. Gel buraya. Çıt çıkmayacak, anlaşıldı mı? Kımıldayan olursa acıma.
Abi daha üç gün olmadı seferden geleli, yatacağım. Ne kadar mesela? Yetmez. Ama iki katı olursa o zaman başka. Mithat abi beni biliyorsun. Ben parayı severim ama... Patlama, geldik. Abi kapıda biri var. Ben seni sonra arayacağım, tamam?
Buyur, kime baktınız?
Recep sen misin?
Kim soruyor?
Bizim bir yükümüz var. Taşıtmak istiyoruz. Taşırsan çok para vereceğiz.
Nasıl büyük?
Vicdan yükü.
Taşıyamadı. Vicdan yükü ağır.
Kocalarınızı, sevgililerinizi. Beceriksizmiş sizinkiler. İstedim onlardan bir adam vermiyorlar. Bir adam değerli sizden. Zaman doluyor. Zaman doldu mu buradan tek tek gideceksiniz. Gidecekler nereye Lana? Hazırladın mı?
Kendi elimle hem de.
Al bir şeyler eşlerine gönderelim.
Abi. Ha. Abi vallahi bilmiyorum. Bak abi diyorum sana. Ay, ay, ay. Tanımam etmem. İnsafın varsa vurma.
İnsaf. İnsaf ha? Senin insafın var mı lan? Çoluk çocuk, kadın, garibanları dolduruyorsunuz o tırlardaki göt kadar zulalara.
Ah, tövbe. Vallahi bir daha yapmayacağım yeminle. Yeminle. Bak tövbe ettim şu an. Ha.
İyi düşün. Elvis diyorum. Yurt dışı bağlantılı şebeke diyorum. İyi düşün.
Nesini düşüneceğim abi? Ben garip bir şoförüm. Nereden bilebilirim böyle büyük adamları?
Ama kimin bileceğini bilirsin. Mesela bu Mithat abi. Kimdir necidir?